Selamlar kuşçu dostlar. Şu an bir akşamüstü, bayağı bir rüzgarlı soğuk hava. Kuşları dışarı saldık biraz hava alsınlar diye. Geçenki videoda da vardı, postalar kaçacak gibi davranıyordu. Gene aynı şeyi yapıyor bir iki tanesi. Biraz göstereyim kuşları. Karışık yemle oyalıyoruz birazcık hava değişimi olsun hayvanlara diye. Salıyoruz mecburen. Sularını tazeleyeceğim. Biraz şöyle dökeyim susayanlar için şuradan. Gel, gel, gel. Postalar çok tehlikeli dostlar. Şu karşıdaki kırmızı zaten geçenki salışımda oradan aşağı atmış kendini. beş dakika sonra aşağıdan bir küçük kardeşim sağ olsun söyledi. Kuş sokakta geziniyordu. Bakkala doğru gidiyordu öyle, bakkal az ileride. İçeride de birkaç tane var, çıkartamadım onları. Bu da çok kaçmaya müsait hareketler yapıyor. Gel, gel. Yani bu kadar alışık olmayan kuşu salmak çok riskli. Karışık yemle idare ediyorum. Bir de karnları aç olduğu için çok kaçmaya çalışmıyorlar. Gel. Al, al, al. <coughs> Şimdi bunları içeri kapadıktan sonra şuradakileri uçuracağım. üç tane uçan posta, iki tane de hafiften gözüküyor dumani yavrular var. Şu iki tane Mardin dumani var, onların yavruları. Ana baba oyunlu, onları sökmeye çalışacağım o yavruları. Bakalım ne olacak. Babanın seferleri falan fena değil, güzel gelip gidiyor böyle. Çok öyle uçan bir kuş değil yani, ben de zorlamadım onu. Anne de güzel oyunlu. O yavrulardan bakacağız. Bir iki ay sonra belli olur. Kuşlar dışarıda çer, çöp, kum, taş ne buluyorsa yemden ayrı yemek istedikleri şeyler oluyor. O yüzden salmaya çalışıyorum. Burada benim saksılardan gelen topraklar falan oluyor gene. Onlardan da yiyorlar. Hava dün yaz gibiydi. Bugün sabah yedi buçuk gibi rüzgar çıktı. Bugün günlerden salı. Şurada bir yaptı yumurtaya yapacak gibi ama yapmadı, bakalım. Gene kovalıyor. Postalarımızdan bir tanesi şuraya yumurtlamış.
Böyle bir yuvalık koydum oraya. Hayvanlar olur olmaz yerleri seviyor işte, yapacak bir şey yok. Burada bir sürü yuvalık var. Gerçi kuş sayısına göre az olunca birbirlerine izin vermeme durumu da oluyor. <clears throat> Arkadaşlar maşallahınızı alırız. Kalabalık kuş. Küçük bir hastalık hepsini bir anda götürür, hiç belli olmaz. Birçoğu gidecek zaten. Kümeslere bölüştüreceğiz. Yavaş yavaş içeriye doğru alalım bakalım. Şu metal bilezikli bir posta var. O kuş çok aklı uzaklarda yani. O kuşu bastırmak imkansız gibi. Ben buna kanat versem bu kuş katiyen dikildiği zaman geri gelmez bir de. Fizik olarak da çok güzel bir kuş. Şu öten mavi de aynı onun gibi gene. Ama şunda farklı bir güzellik var yani. Gözüme güzel geliyor. Çok göğüslü, kasalı bir kuş. Bu da onun gibi gene. Üç tane mavi erkek var galiba. Hala alışamadım bunlara. Karıştırıyorum. <clears throat> Ayaklarına renkli halkalar yaparak artık ayrıştırmaya başladım. Şu kuşun damarını bilmiyorum, oyun damarını. Bunu bir tane şimdi içeri yumurtaya gitti. Yumurta yaptılar. Bir tane dumani gelmişti kendisi, dişi. Onu tek göstermedim ayrıyetten de. Onunla eşleştirdim. Altlarından geleni de bir uçurup bir deneriz, bir şans veririz. Bu kuş sonuçta tam bir kostüm kuşu değil yani. Altı oynayabilir bu kuşun. Evet, öbür kümestekiler de çıkmaya çalışıyor. Küçük yavru postamız da büyüyor. Şeritlerin üstünde bir kahverengi tonaj var. Çok farklı bir renk oldu. Hoşuma gitti bu da. Bunu uzaktan salıp videolar çekip deneme yapacağız sizinle. İşte Silivri'nin çıkışından, sonra Selimpaşa'dan, sonra Büyükçekmece, sonra İstanbul diye deneme yapacağız. Bakalım kendini ispatlayabilecek mi? Şimdi bunlar girdiğinde videoyu keseceğim. İçme sularını hemen doldurmam lazım. Diğer kümestekileri saldığımda ikinci bir video çekebiliriz. Hemen bunu sıcak sıcak yükleriz o esnada. Videoları beğenip yorum yapanlara teşekkür ediyorum. Yapmayanlardan da destek bekliyorum arkadaşlar. Siz yoksanız kanalın bir anlamı yok yani. Ben sizin için bir videolar yapıyorum. Kuşçuluk anlamında birbirimizi görelim, tanıyalım, sohbet edelim.
Bizim herhangi bir kazancımız, gelirimiz yok şu an. İleride zaten bir kazanç gelir oluşursa bu YouTube'dan, bunda kuşçuluk üzerine çekinmeden harcayacağımı da söylemiştim zaten. Genç kuşçu kardeşlerimize yardımlar yapacağız. Yeri gelecek okuluna öğrencilere destek vereceğiz. Yoksulluk durumu kötü olan kuşçu arkadaşlarıma da elimden geleni yapmaya çalışırım. Diğer kuşçularla bir olup da yaparız. Bazen mezatlarımızda böyle şeyler görüyoruz okuyan arkadaşlara. Mesela bir kuş satılıyor. Gelir diyoruz ki orada şu arkadaşa gidecek. Herkes elini cebine atıyor orada. Hop gel bakalım buraya, çok felaket bir şey bu. Evet dostlar, videoyu burada kesiyorum. Yeni videoda görüşürüz.